ようこそ、男の世。
Merhabalar, ben de bu Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir JoJo All Star Battle bölümüyle karşınızdayım. Bütün karakterleri oynamaya devam ediyoruz. Bugün Joseph Joestar'la oynayacağız da tamam, başlıyoruz. Bir yıldız, bir yıldızdan başlıyoruz her zaman olduğu gibi.
それが進むべき道。
Bir yıldız, Ringo Rodagen konuşuyor şimdi. Joseph'i alacağız. Joseph gel bakayım. Part ikiye geçtik artık. Şöyle bir renklere bakalım. Şöyle ilk önce bak. Tamam, ilk önce bakın. Şöyle başlayalım. Normali en son mu oynarız? Hadi normali en son oynarız. Şöyle şu rengi alalım. Sonra diğer kıyafeti deneriz falan böyle. Oo, Jonathan Joestar çok iyi denk geldi lan. Dedesi geldi.
私は、これ僕の名前はジョニー・ ジョースター。
Father Pucci final. Johnny Joestar. Vallahi çok değişik eşleşmeler ha. Bir yıldızda zaten olayı çözmeye çalışacağız. Vallahi bak değişik değişik eşleşmeler geldi ha. Joseph Joestar'la Jonathan Joestar. Vay. Johnny Joestar da var. Sahnedeki dört kişinin üçü Joestar. Yalnız bu kıyafet rengi iyiymiş lan. Dur ben bu- şu an olayı çözmeye çalışıyorum bu arada. Common list. Ee, Hamon Breathing falan böyle işte tamam. Oo bak Hamon Guard'ı var. Hamon Guard iyiymiş. Bak bak bak. Oy iyiymiş lan. Tamam, güzel komboladık. Biraz orada batırdık gibi oldu da neyse bak bak. Bu Clacker Volley iyiymiş kardeş. Lan Jonathan gel ya. Jonathan Reis. Bak bu iyiymiş iyiymiş. Güzel vuruyor. Oo dur dur şey yaptım. Neyse. Bak bak iyiymiş lan o da. Yani ne yapıyorsun? Şey ya bak. Bak bak bak. Yat aşağı bak şimdi. Dramatik finish gelir mi? Gelmedi. Tabii. Burası sahip. Tabii kardeş. Gel. Bak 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 pozlara gel. Pozlara gel. Pozlara gel. Oy. Ben şurada şey yapsam kendimi Hamon Breathing'le şişirsem şimdi. Vurma lan bana. Abi ben hard, hard stack biriktireceğim ya. Siktir. Ya şöyle. Tamam. Sen bekle orada. Sen bekle orada bekle. Bekle bekle. Gelme. Ya an ya. Tamam dur. <laughs> Baba şerefsize bak. O da biriktiriyor. Sen finalsin oğlum. Esas senin yapman lazım. Ne yapıyorsun ya? Ben senin var yani bak. Sana kolay gidelim dedik. Şimdi bunu deneyeceğiz abi. Great Heart Attack bastık yalnız. En büyük şeyini vurdu. Vay. Oo Can'a bak oğlum. Can'ı nasıl eritti ya. Neyse tamam artık. Hamon Breathing'le biriktirmeye gerek yok. Hadi Jonathan gel sen. Jonathan boşa mı gitti? Jonathan nasıl boşa gittin oğlum orada? Dibindeydin adamın ya. Yollama ya. Jonathan Reis. Joseph ya. Joseph de amma eğlenceli adamdı ya. Joseph Reis. Herkesin reis değil. Gel bakayım Puçi. Puçi Reis değil lan. Siktir git Puçi. Yaylan. <laughs> Oğlum Puçi de öldü.
Yalnız Joseph'e de bu renkler iyi gitti ha. Fenerbahçeli Joseph olmuş biraz. Geç Pampe. Bakalım şimdi randomda kim gelecek? Versus mod iki yıldız geçeceğiz şimdi. iki yıldız.
公正なる戦いは貴様が進むべき道。
Şöyle iki yıldızı alıyoruz. JOSEPH JOESTAR. Şimdi renklere bakalım. Tamam. Şunu mu alsak ilk önce? Tamam şimdi şu, şu rengi alalım. Random. Speedwagon oğlum çok iyi denk geliyor lan. Oğlum Joseph'in bütün asistleri çok iyi denk geliyor. Bir Jonathan, iki Speedwagon. Adamın hani şeyleri Kishibe Rohan.
僕の名は岸辺の漫画家。
Jonathan Joestar oğlum adam bizi bırakmıyor. Terk etmiyor bizi. Sürekli burada gitmiyor yani.
ステージを選ぶ。
Random Cairo Bridge. Ya şu, şu köprü de çok duruyor var ya. Kishibe Rohan. Ben yalnız Kishibe Rohan'la alakalı her şeyi okudum ve izledim yani. Manyağım ben. Şeyi live action dizisini izledim. Live action filmini izledim. Taspo Kishibe Rohan'ı okudum. Taspo Kishibe Rohan'ı izledim. Ee, sonra şeyi lan Joseph, ya Joseph diyorum, Jonathan git ya. Yalnız bu kıyafeti de iyiymiş senin. Şeyi de Louvre Müzesi mangasını da okudum. Ben artık delirdim yani. Gucci Collaboration şeylerini de okudum falan yani. Artık iyice kafayı yedim yani. Rohan'la alakalı her şeyi tükettim. Ne oldu lan, Speedwagon dayak yedi orada. O Speedwagon'u bile ya. Hop. Hamon Breathing yapayım mı? Oy. Bak Hamon Breathing. Hamon Guard yaptım yanlışlıkla. Yani bana ne? Hamon Guard atıyorum yanlışlıkla ya. Ya oğlum sizi var ya. Bak bak. Bak. Ya oğlum. Hadi Speedwagon gel ya. Oğlum. Şöyle şurada bir Hamon Breathing. Oho sen de yani böyle. Oğlum tam bak Heart Attack'ı harcamayayım diye en basit saldırıları vuruyorum. Bir şey olmasın diye.
君にはセ ーフティーロックを かけ させ。
Heart Attack'ı bir sonraki rounda saklayalım diye. Bu şerefsiz bitirmiyor. Hadi tamam bitir artık abi. Öleceksin zaten. Round'u kaybettin.
これで君は僕に攻撃できる。
Oğlum bir de Heart Attack'ımı eritti ya. Şerefsiz ya. Saldıramıyorum da. Saldırtmıyor şu an kendine. Ha. Ya aga var ya hani harbi sikerim belanı. Hani bu kadar bala götü orada round'u alamazsın. Heart Attack'ımı bir sonraki round'a saklayayım dedim. Şerefsiz Heart Attack bastı. Yani böyle şerefsiz oynayamazsın. İki yıldızsın oğlum. Ha gel Speedwagon. Artık Heart Attack biriktirmek falan yok. Seni de indirdim var ya. Oğlum ne oldu? O nasıl boşa gitti ya? Oy. Lekker voley. Bak benim klasik vuruş ya. Yukarıdan yukarıdan tekme atma olayı. Tamam. Rohan bitti oğlum senin işin. Gel şimdi gel. Ha Joseph. Ha Joseph. Ben niye bugün Jonathan'a Joseph diyorum? Jonathan ne yapıyorsun be? Oğlum saldırtmıyormuş şu an kendine. Şu an saldıramıyoruz. Tamam saldır. Hadi Speedwagon be. Rohan da Sherro'ya bak ya saldırtmıyor.
Ay Gues. Yok Guesay. Pardon kardeş. Oğlum bizim de goldlar yalnız amma birikti ya. Şimdi versus mod. Şimdi kim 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 gelecek acaba?
公 正なる戦いは、内なる加 速 が進むべき道。
Player versus Computer. üç yıldız aynen üç yıldız. Joseph. Ulan Part iki zamanları ya. Şimdi dur Joseph'e bir şöyle kıyafet alalım. Tamam şunu alsın. Asisti Kakyoin. Oğlum tanıdığı adam geldi bir de ya. Harbi çok iyi denk geliyor oğlum Joseph'e şeyler. Asistler. Osaku Kawahiri yani Kira. Diego Brando. Var ya. Sıkıntı yani.
ステージ。
Vallahi değişik. Oğlum iyi lan. Şey, tayfaya gel ya. Yalnız bak Part iki, Part iki zamanları ya bak ben Part ikide hatırlıyorum. Part ikide Stroheim geliyor ya. O Stroheim'in geldiği bölüm ben şey dedim. O, o bölümü izlerken şey dedim. Tamam bu JoJo gelmiş geçmiş en iyi şey yani. En iyi seri dedim. O bak daha Part ikinin başında yani. Daha Stroheim yeni gelmiş. O Stroheim sahneleri. Stroheim'in ilk gözüktüğü sahne var ya. Şey falan yapıyor. İşte kadın hizmetçisi yüzünü jiletle kesiyor. Yala falan diyor böyle manyak herif. O sahnede ben dedim ki tamam bu bu seri peak yani. Bundan iyisi yok dedim yani. Orada bak. Daha Part ikinin başı yani. Kaçıncı bölümler? yüz doksan bölümlük serinin on ikinci bölümü falan yani. Orada aa takos başarımı geldi lan. Oğlum biz Platinum kupa yapacağız ha bu gidişle. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Harbi Platinum kupa geliyor. Yani Platinum kupa bende var zaten de PlayStation beşe de gelmiş olacak. İki, iki kere ben bu oyunu Platinum kupalarsam var ya o kadar gurur duyarım ki kendimle. JoJo'yu iki kere Platinum kupaladım diye. Harbi her, zaten övünüyorum her yerde Platinum kupam olduğunu. İki kere aldım diye daha da övündüm var ya. Neyse ben ne diyordum? O işte o bölümlerde ben dedim ki JoJo peak ya. Hani orada anladım. O kadar o kadar erken dank etti yani. Dedim bundan iyisi gelemez ya. O sahnelerde işte diyordum ki Part iki yani. Ben de Part ikide olay dank etti. Peak olduğunu anlama mevzusu. Ya Part birde de anlamıştım da zaten. Part ikide hayranlığımız şey oğlum bak gerizekalı nasıl nasıl her seferinde şu F F üstüne gelebilir senin ya. Ya tamam ben de mal gibi üstüne gidip durdum da. Ee, yat aşağı. Benim Great Attack var kullanmıyorum. Tak güzel. Gayet.
O S verdi. Ama part iki iyiydi ya. Yani her her part her part iyi, iyi miydi? Her part iyi falan değildi oğlum. Her part mükemmeldi. Lütfen kelimeleri doğru tercih edelim.
こうす べ
Şimdi dört yıldız.
道なそれが進むべき道。
Joseph Joestar. Ringo Reis ya. Ringo da çok eğlenceli karakterdi var ya. Ringo arkı çok hoşuma gidiyor benim.
不用心なやつは 死ぬんだ。
Ya ananı sikeyim. Oğlum Joseph bu bölümde manyak asistler alıyor ya. Hepsi, hepsi kendisiyle bağlantılı seride ya. Hani Jonathan, Speedwagon, Kakyoin, Iggy. Hani Jonathan dedesi. Speedwagon Part ikideki en büyük müttefiklerinden biri. Dedesinin en yakın arkadaşı. Parantez içinde. Parantez neyse neydi o? Sonra Kakyoin adamın Part üçteki en büyük müttefiklerinden biri. Bir de Iggy ama. Köpeği neredeyse yani. Diego Brando oğlum. Diego Jonathan. Jonathan bu videoda üçüncü kez geliyor artık. Üçüncü kez asist olarak geliyor Jonathan. Bir sal be oğlum ya.
どのス
Bir sal ya. Oğlum Diego ile kapışacağız hem de Diego'nun mekanında. Diego Brando. Oğlum böyle bir fight olamaz ya. Diego çok iyi karakterdi ya. Ya benim favori favorim değil ama hani harbi harbi çok iyi karakter ya. Yani Dio, Dio'ya bin basar. Ben burada bunu açıkça söylüyorum. Dio, Dio gibi çünkü böyle şey değil. Yüzeysel bir karakteri yok. Çok katmanlı. Benim de kelime tercihleri de var. Çok katmanlı, çok karmaşık, çok kompleks ve derin bir karakter. Kelime tercihlerim benim. Ki ooo iyi. Yalnız çok iyi saldırı bastı da Diego yani çaktım böyle yatırırlar seni. Turuncu turuncu da Joseph değişik oldu. Ama Joseph Reis yani. Böyle yakışır sana. Diego'nun kıyafeti de yalnız çok iyi ya. Ben cebim bazen böyle cep, bir tane cebime cüzdan, bir tane cebime telefon koyunca kendimi Diego gibi hissediyorum. Böyle yanlardan şişiyor ya cepler. Diego'nun da bacakları öyle şey gibi. Kendimi Diego gibi hissediyorum harbiden. Küçük küçük fun fact'ler. Bak bak bak. Yine çakallığa bak ya. Çok iyi ya. Ha, otunu dövüyordum neredeyse. Diego'nun atın adı neydi ya? Neyse boş ver. Oğlum atı atının gittiği yönü gördünüz değil mi? Boşluğa gitti. Orada zemin yok. Aşağısı uçurum yani. At oradan geçemez. Bak. Ya boşa gitti gene ya. Hop yat, yatırdım. O niye nasıl değmedi lan o? Diego'nun boyu kısa değil. Boyu kısa diye mi değmedi? Diego bir altmış falandı galiba. Ama yani bilmiyoruz da Steel Ball Run'dakilerin hiçbirini açıklamadılar daha. Çünkü animesi çıkınca öğreniriz. Ama yani spekülasyonlar var yani. Adam Jockey yani. Jockey. Onun neyse ya. Ya sen de yani en böyle kitlemeli yarraktan yarraktan saldırıları oku. Böyle yapıştırırlar.
Şimdi Joseph'le Kars'ı kapıştıracağız. Biliyorsunuz beş yıldızda her zaman en büyük düşmanlarıyla kapıştırıyoruz. Yani Kars'la kapıştırmak bence şu an en doğru tercih. Versus mod.
ようこそ男の世界。
Player versus Computer beş yıldız. Al bakayım. Allah Jonathan aldım. Joseph. Tam şu renkte dursun. Orijinal şeyiyle. Ha dur, asisti seçiyoruz. Asisti random. Hermes Costello. İlk defa alakasız biri geldi. Joseph'le yani.
太陽を克服したいと思わないのか。
Kars. Hadi şöyle olsun rengi. Geçi ya. Böyle bir nasıl bir alakasızlık ya. Kars'la kapışacak be Joseph.
ステージを
Randomat El Cairo City. Dın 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 dın. Joseph'le Kars. Ulan Kars'ın ne adamdı ya. Ne o eydi ya. Ama çok iyi, çok iyi karakter ya. Harbi çok iyi karakter diyoruz sanki. JoJo'da kötü karakter var. Yani kötü karakterden kastım hani böyle sıkıcı, boş. Anla, o, o kötü de yani. O kötüden kastım o. Yalnız hani harbi bak söyleyeyim. Ee, harbi bu arada JoJo'da yani böyle eğlencesiz, sıkıcı kötü karakter yok yani. Harbi yok. He, hepsi çok iyi, hepsi çok eğlenceli, hepsi on numara karakterler yani. Bir tane bile bak, bir tane bile kötü yazılmış böyle kötü, sıkıcı böyle falan. Öyle, öyle bir karakter yok yani. Kalıbımı da basabilir. Hani düşün yani bir bölümde gözüküp giden karakterler bile yani eğlenceli. Hani şey falan diyebilirsiniz. E, Pedo orangutan var diyebilirsiniz. Yani o da o da o eliyle eğlenceli diyebilirsiniz. Sonra dayağını yediği için, sonra yaptıklarının cezasını çektiği için sıkıntı yok yani. Jotaro da ne dövmüştü o orospu çocuğunu ya. <laughs> Var ya. Jotaro, Jotaro. Çok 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 böyle konuşamadım. O, o Part üçün early stage'leri ya. O, onları da izlediğim zamanları hatırlıyorum. Böyle Part ikiden yeni çıkmışsın falan. Lan ben JoJo'ya başladığımda Part altı yoktu ya. Sadece Part beş finaliydi. Ben de bilmiyordum o JoJo'nun ne kadar uzun olduğunu bilmiyordum. İzliyordum ama hani partları izliyorum. Partın ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum. Serinin ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum. Hani ben JoJo'ya başladım. Kaç part var, kaç bölüm var hiçbir şeyden haberim yoktu yani. Öyle başladım. Ben Part altı yoktu o zamanlar ama ben Part altıya kadar gittiğini bile bilmiyordum yani serinin. Sonra öğrendim yani. İzlemeye başladıktan sonra çaktım mevzuyu. Zaten ben izlerken bu arada Part altı, Part altı gelmişti. on, on iki bölüm yayınlamışlardı ya ilk batch Netflix'te. Ben iz- izlerken geldi yani. Sonra yetiştim.
Sonra beş ikiyi beş ikiye gelene kadar sonraki yirmi dördüncü bölüme kadar kısmı da zaten ben önceden mangadan okumuştum. Ben o kadar bir yardırmıştım ki yani. Zaten hatta şöyle oğlum ne yapıyorsun Kars'ta? Şöyle bir şey. E, ben ben seriye baş ben JoJo'ya başladığımda Part altı yoktu. Part altı komple yayınlandığında ben şeyde Part sekiz bitirmiştim. Harbiden yani. Part sekiz bitmişti yani. Biraz abanmışım galiba. Ama o biraz Part altının da uzun sürede çıkmasıyla kaynaklı. Biraz Netflix O E'si. Yalnız Kars'ta iyi dövdük ya. Harbiden biraz iyiyiz yani. İyiyiz, iyiyiz. Joseph Reis. Bir sonraki bölümde bakalım kimle oynayacağız? Sezar'dır kesin. Sezar'dır ama biz yine de bir kontrol edelim. Sezar deyince akla gelen kişi Gyro Zeppeli. Sezar Gyro Zeppeli. Bakalım o Sezar Antonio Zeppeli ile kapışacağız. Sonra Vamu, Lisa Lisa falan böyle. Tamam, bir sonraki bölümde Sezar'la oynayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.